Temasa dahil dönüşecek. Hı hı. Yani risk çok yüksek. O yüzden kişi bir kere şans veriyor. O da kendine eşinin tavrını, hareketlerini seanslar süresince görüyor ve bir karar verecek artık. Hı hı. Çünkü başta bu suçunu hem bu haltı işle hem de e, seans alma hem de kabul etme hem de bir düzeltmeye gitme hem de kızı suçlama, bu Yavuz hırsız gibi oluyor.
Hı hı.
E, tabii ki tam hırsız aslında ilişkiyi hak etmiyor.
Tam.
Yani yalnız buna bu adamı yolculuğa, bu adamdan ayrıl, derhal bırak gibi bizim bir söylemimiz olmuyor. Çünkü bizim de bir sınırımız var.
Hı hı.
Biz sorular soruyoruz.
Doğru tabii ki. Hı hı.
O kişi navigasyon gibiyiz. Onlar yolunu buluyor, akıp, çünkü sorumluluk alıyor. Bugün aşk doktoruna, yani bana gelen herkese ben bunu bırak, bunu al, bununla evlen desem her birinin yüzlerce kadının nasıl veya erkeğin sorumluluğunu taşıyayım.
Tabii.
O zaman bir sorun oldu mu arayacaklar.
Tabii ki.
Alo Ekrem hocam böyle yaptı, ne yapayım? İşte şöyle oldu, ne yapayım?
Hı hı.
Bizim amacımız bu değil. Kişilere kendi sistemini kurup kendi rotalarını, evet, Aşk Doktoru kitabında bunu anlatıyorum.
Hocam kitapta bunu mu anlatıyorsunuz? Hocamın kitabını da hemen şöyle paylaşayım.
Sor çöz yöntemiyle
Benim için de imzalamış. Çok teşekkür ediyorum. Burada doğru soruları sormayı mı öğretiyorsunuz hocam kitapta?
doğru sorular sorarak kendimize doğru cevapları bularak doğru rotayı oluşturma.
Hı hı. <laughs> Tam bir navigasyon gibi yapıyorsunuz.
Yani ilişkini aynen navigatör gibiyiz. O yüzden kişi gerçekten hem hak ettiği ilişkiye hem hak ettiği hayata devam ediyor.
Hı hı. Hocam aldatan insanları böyle bir e, hasta psikolojik bir sorunu var gibi düşün, düşünebilir miyiz? Yani tedavi edilebilir bir şey mi aldatma?
Şimdi şu şekilde kişilik bozuklukları elbette psikiyatrımız, psikoterapistler tarafından tedavi edilebilir bir şey ama her aldatan hastadır diyemeyiz.
Hı hı.
Onun özel testleri, teşhisi, tanısı uzmanları var. Ona onlar karar veriyorlar. Yalnız e, her aldatanın mutlaka bir ilişki terapisine ihtiyacı var diyebiliriz. Her ilişki yara alıyor, yoğun bakıma giriyor.
Hı hı.
Kurtarabiliriz, kurtarmayabiliriz. Şimdi ilişki terapisine gelen bir ilişki, yani ya da bir evlilik devam ediyorsa da e, kurtuluyor. Çünkü böyle bir ilişki e, olması gerekiyor. Eğer bir evlilik bitiyorsa ya da bir ilişki, o da kurtuluyor. Bu sefer partnerler, bireyler kurtuluyor. Çünkü böyle bir ilişkinin içinde yaşanmaz zaten.
Tabii.
Devam ettirilemez, sürdürülemez. O yüzden aile, evlilik, çift terapileri ve ilişki terapilerine gelen kişiler kurtarmaya geliyorlar ama devam ederek de bu durum kurtarılabilir.
Hı hı.
E, biterek de kurtulabilir.
Hı hı.
Her iki durumda da kurtuluş var yani, garanti.
Evet, önemli olan orada arafta kalmamak, bir karar vermek, iyisiyle kötüsüyle, yani ayrılık da bir karar, devam etmek de bir karar. Galiba orada şöyle bir e, sorun çıkıyor hocam. E, devam etme kararı aldığında belki de o aldatma hikayesine yüze kalkmamak gerekiyor herhalde, değil mi? Orada sorun yaşanıyor. Yani ufacık bir şey olduğunda, bir sorun yaşandığında sen de zaten bana bunu yapmıştını her seferinde ısıtarak öne getirmek galiba onun sürdürülebilir olmasını engelliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen, genellikle yaşadığımız döngü bu, kısır döngü. Çünkü e, içine atanlar, daha çok kadınlarımız, kızlarımız bunu yapıyorlar. Bir sorun olduğunda erkeğin önüne faiz ya da K D V'siyle eski sorunları koyuyor. Eski defterler birden açılınca her ikisi de birden büyük bir boru patlamasıyla baş edemiyorlar. Hı hı. Çünkü o geçmişte sıkıntılar var, eziyetler var, ihmaller var, aldatmalar var, pek çok sorun var. O küçük ya da o anki sorunu çözmek yerine eski defterleri açarlarsa o zaman daha iş işin içinden çıkılmaz hale geliyor.
Sarmal oluyor, değil mi?
Sarmal, bir kısır döngülü sarmala giriyor. Bunun için şöyle bir yöntem uygulayabilirler. Haftalık ilişki toplantısı. Ben bunu geliştirdim.
Nasıl yani? <laughs>
Ne yapayım? Bu kadar insan geliyor, her birine yetişemiyorum. Ben de dedim ki arkadaş, bana gelmeden önce oturun bir ilişkinizle ilgili bir toplantı yapın.
Hı hı.
Bizim ilişkimiz nereye gidiyor? Kayaya mı çarpacak? E, göğe mi çıkıyor? Veya e, kan mı kaybediyor? Yani sevgi mi azalıyor? Saygı mı bitiyor? Nedir durum diye bir. İkincisi, küçük sorunları